Böyle saçma şey mi olur ya?
Arkadaşlar dün test veren arkadaşlar nerede?
İlan tutamadın be, tutamadın be İlan.
Ben yanlış Gördün mü? Gördün mü? Uyuma! Geliyor. Hocam burada. Hocam.
Congratulations to the world champion.
Satalım bakalım. Efendim?
Ya Roz ya. Yok yok, onu aldım mı? Bekle.
Şirin'de gerçekleşti. 24'ünde başladı. 15 yaş altı, 18 yaş altı, 25 yaş altı gençlerle katıldım. 18 yaş altı yarıştım 50 kiloda. Üçüncülük geldi sağ kolda. Sol kolda 6. oldum. Kötü bir turnuvaydı benim için sol kol. Ama sağ kol çok şükür bayrağı kaldırdım. Şöyle elektrik bize zaten babam mesleğiydi. Meslek lisesi mezun çıkışlıyım. Meslek lisesinin başında başlamış. Ortaokulum 8. sınıfında başlamıştı. İşte küçük cüsseme rağmen büyük insanları yenebiliyordum ve bir arkadaşım sayesinde kulübü keşfettim. Bir iki sene sadece çalıştım yani üzerine ve 2019'da turnuvalara başladım resmi olarak. Ve sonrasında dereceler gelmeye başladı. Şu anda bu konumdayım. Çok mutluyum yani. 5 sene önce ilk başladığımda dirsek pedine dirseğimi nasıl koyacağım, işte nasıl tutacağım hiçbir şey bilmiyordum ve hani buraları kesinlikle düşünmüyordum. Ama sonrasında geliştiğimi fark ederek hani ulaşılır gelmeye başladı ve çok çabaladım. Gerçekten hem diyeti hem sporu bilek güreşi sanıldığı kadar kolay bir spor değil. Yani zor. Herkesin harcı da değil. Her çalışan insan da yapamaz. Rus rakibime yarı finalde yenilmiştim. Zaten birinci ve ikinci Rus oldu.
Üçüncü de ben oldum. İlk iki dünya şampiyonasına çıkabiliyor. Sağ sol Türkiye şampiyonumuz bir tane. Aynı çocuk oldu. Ve o çocuk da rahatsızlığından dolayı katılamamış. Ve biz bunu orada öğrendik. Ben sol kol yarışmasında hani sol koluma işte sağ kolum kadar güvenmiyordum ama tabii ki güveniyordum. O çocuk da gelmediğini öğrenince gidip hemen sağ kol için federasyon başkanına başvuruda bulundum. Sağ yarışabilir miyim diye. Ben sol gitmiştim. Ondan sonra sol kolda 6. oldum. Kötü bir turnuvaydı. Sonra sağ kolda girdim. Bir anda pat maçlar gitti falan filan. Ben sol geldim yarışmada, sağ kolda 3. olup gittim. Hem insanlar bilmiyor bilek güreşini. Yani bu farklı ülkelerde farklı şekilde karşılanıyor. İmkan olsun, çalışma açısından olsun, kulüpler olsun. İnsanlar çoğu spor olamayacak artık aktiviteleri spor olarak adlandırabiliyor ama bilek güreşinin yani neredeyse full body çalıştığı ve dünyanın en ağır sporlar arasında olduğunu bilmiyorlar ve bilek güreşini spor olarak görmüyorlar. Aslında bilek güreşi çok ağır bir spor ve eklem sporu, açı sporu, hani çok güçlü güç gerektiren, azim gerektiren, statik beklemeler gerektiren bir spor. Destek yok ya, gerçekten yok ve şu an çok bilgi sahibi değilim. Bursun başlaması gerekiyor ve sanırım işte bir iki gün oldu, bakmadım bile. Olimpik bir spor olmadığından kaynaklı burs verilmeyeceğini öğrendim. Hani çok düşük bir fiyat zaten, bu beni etkilemez ama hani böyle bir şey olması gerçekten kırıcı. Sadece Türkiye şampiyonlarının ücretlerini kendi karşılıyor. Mesela ikinci olan arkadaşımız gitmiş olsaydı bile işte belli bir harç yatırması gerekiyor. İşte orada işte mesela Avrupa ülkesine gidiyoruz, Euro 15 TL. Orada yemek, işte gezme, yol, dönüş, her şey kendi cebinden. Yani şu an totalde 6-7 bin lira minimum gideri oluyor insanın. Döndüğünde bakıyor, yani ben bu paraları verdim, pişman mıyım? Hayır değilim. Oralara bayrağı temsil ettim. Çok mutluyum. Çok inanılmaz duygular yaşadım. Hem okuluma gittim hem çalıştım. İşte antrenmanlar, diyet. Yani bahsettiğim gibi çok miktarda paralar çıkarttık. Yani ben 18 yaşında genç olarak benim için büyük bir miktar. Tabii haliyle Antalya'da bir sürü belediye var. Belediyelere mail yoluyla, yüz yüze, telefonla işte ya da özel şirketlere hepsine gittik. Kimisi virüsü bahane etti, kimisi bilek güreşini bilmedi. Belediyeler işte böyle bir ödeneğimiz yok vesaire. Hepsi kendi cebimden oldu. İşte çalıştım, çabaladım, buralara geldim. Yeni hedefler şöyle, 18 yaş altı son senemde, şu an 21 yaş altına çıkıyorum. Sikletim ne olur bilmiyorum. Mart sonu gibi bir Türkiye şampiyonumuz daha olacak. İlk hedefim tabii ki milli sporculuğumu yenilemek. Orada bir derece. Sonra bu sene Dünya Şampiyonası Türkiye'de olacak diye biliyorum. Yani bu yarışmada bile gelebilirdi. Tecrübesiz kaldım diye düşünüyorum biraz.
Evet.